Robert Kiyosaki, finansal özgürlük ve yatırım dünyasında geniş bir kitleye hitap eden bir yazar ve eğitimci olarak tanınır. Özellikle Zengin Baba Yoksul Baba kitabıyla adını duyuran Kiyosaki, insanların finansal bağımsızlık kazanmaları için geleneksel yatırım araçlarından ziyade alternatif varlıklara yönelmeleri gerektiğini savunur. Bu bağlamda Kiyosaki'nin altın ve gümüşe olan ilgisi, ekonomik belirsizlikler, küresel finansal sistemin kırılganlıkları ve fiat para sisteminin risklerine dayanan bir perspektifin ürünü olarak karşımıza çıkar. Kiyosaki, mevcut küresel para sistemine oldukça eleştirel yaklaşır. Özellikle merkez bankalarının kontrol ettiği fiat paranın, ülkelerin resmi parası, gerçek bir değer taşımadığını ve sürekli enflasyon tarafından erozyona uğradığını iddia eder. Ona göre hükümetler ve merkez bankaları para basarak borçlarını azaltırken, halkın birikimleri enflasyon nedeniyle değer kaybeder. Bu nedenle bireylerin sadece birikim yapmak yerine değerini koruyan varlıklara yatırım yapmaları gerektiğini vurgular. Kiyosaki'ye göre altın ve gümüş gerçek paradır. Binlerce yıldır değerini koruyan bu metaller ekonomik kriz dönemlerinde güvenli bir liman olarak kabul edilir. Altın ve gümüş sınırlı arzları ve talep görmeye devam eden değerleri sayesinde hükümetlerin para basma politikalarına karşı bir koruma sağlar. Özellikle altının fiat paranın karşıtı olduğunu ve tarih boyunca her türlü ekonomik belirsizliğe karşı değerini koruduğunu belirtir. Gümüş ise Kiyosaki'ye göre fakir adamın altınıdır. Gümüş hem sanayide geniş bir kullanım alanına sahip olması hem de altından daha ucuz olması nedeniyle küçük yatırımcılar için daha erişilebilir bir seçenektir. Aynı zamanda gümüş teknolojik gelişmelerle birlikte artan taleple değer kazanma potansiyeline de sahiptir. Kiyosaki uzun süredir küresel bir ekonomik çöküş olasılığına karşı uyarılarda bulunmaktadır. Özellikle iki bin sekizdeki küresel finansal kriz sonrası merkez bankalarının para politikalarına olan güvenini kaybeden Kiyosaki, bu sistemin er ya da geç çökeceğini ve insanların güvenli limanlara ihtiyaç duyacağını öne sürmektedir. Altın ve gümüş bu çöküş senaryosunda korunma sağlayacak en güçlü varlıklar olarak görülür. Son yıllarda artan enflasyon oranları ve hükümetlerin pandemi sonrası devasa borçları, Kiyosaki'nin öngördüğü ekonomik riskleri daha da belirgin hale getirmiştir. Altın ve gümüş gibi değerli metaller enflasyona karşı bir koruma aracı olarak görülür. Enflasyon yükseldiğinde fiat para birimlerinin satın alma gücü azalır. Ancak tarihsel olarak altın ve gümüş bu tür dönemlerde değer kazanma eğilimindedir. Kiyosaki her ne kadar gayrimenkul ve girişimciliği de teşvik etse de portföy çeşitlendirmenin önemine dikkat çeker. Özellikle ekonomik dalgalanmalara karşı yatırımcılara altın ve gümüş gibi sağlam, fiziksel varlıkları portföylerine dahil etmelerini önerir. Bu metaller finansal piyasalardaki oynaklığa ve ekonomik belirsizliklere karşı bir sigorta işlevi görür.
Kiyosaki, son yıllarda kripto para birimleri gibi dijital varlıklara da ilgi göstermiştir. Ancak altın ve gümüşün fiziksel varlıklar olarak somut değer taşıdığına inanmaktadır. Kripto paraların geleceğini umut verici bulsa da altın ve gümüşün tarihi değerini hiçbir şeyin aşamayacağını düşünmektedir. Kiyosaki, ekonomik krizin kapıda olduğunu iddia ederken insanları uyarıyor. Kağıt para tarihin en büyük yalanıdır. Onun vizyonunda ekonomik sistemin mevcut haliyle sürdürülemez olduğuna ve altın ile gümüş gibi sınırlı kaynakların gelecekteki finansal kaos ortamında hayat kurtarıcı olacağına inanıyor. Bu nedenle yatırımcıları bugünden harekete geçmeye, varlıklarını çeşitlendirmeye ve fiziksel metallerle geleceğe hazırlanarak finansal güvenliklerini sağlamaya davet ediyor. Robert Kiyosaki'nin altın ve gümüşe olan ilgisi sadece bir yatırım aracı olarak değil, aynı zamanda mevcut küresel finansal sisteme yönelik bir eleştiri olarak da yorumlanabilir. Fiat paranın değer kaybına karşı bir koruma aracı olan bu değerli metaller, Kiyosaki'nin gözünde gelecekteki ekonomik çöküşe karşı bir tür güvence sağlıyor. Kiyosaki, insanların finansal özgürlüklerini kazanabilmeleri için altın ve gümüş gibi gerçek değer taşıyan varlıklara yönelmeleri gerektiğini savunarak bu metallerin güvenli liman özelliğine dikkat çekiyor.